Ceyloş'um hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Dilan'ım bunu üç hafta kullanıyorsunuz. üç hafta içinde bana geldiler Ceylan çıkart demeyin lütfen.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sanki üç gün sonra arayacağım gibi ama.
Hayır, ben bana ulaşamazsınız.
Sıla çok kızdı bana ya.
Niye?
Ne bileyim.
Kızmasın.
Hı?
Kızmasın, kızmasın.
Ceylan bizim şeyde Hair Nail'daydı. Ya Ceylan.
Evet. Güzel günler.
Ceylan'ımın sayfasını etiketleyeyim. Tamamen öneri tavsiyedir. Güzel günlerde değil mi Ceyloş?
Çok iyi günler. Özlüyoruz. Olsun.
Ama yine birlikteyiz bak.
Evet.
Miloş saçları ne güzel oldu ya. He? Kestirelim mi saçlarını? Bakayım bir bak anne. Bir gülümse anne. Ay annesinin gülü. Oy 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 bir gamzeni göreyim. Hii, oh bebeğim. Kız göbekten eser yok. Hamile misiniz dediniz ya bana. He? Bana hamile misiniz dediniz yorumlarda. Ay Ebru çıldıracağım. Milan gel. Bakayım nasıl oldun annem. Şöyle düz taksana aşkım onu.
Anne o ne ya?
Ne yo? Nereye gidiyoruz?
İmzaya.
Heh, teyzeye sonra.
İmzaya teyzeye.
Evet. Herkes bana yazmış kaç kilosun kaç kilosun. elli üç kiloyum. Göbekten eser yok. Yarın tartıyı paylaşayım sizle, tamam mı Ebru? Yarın Mila yapma anne. Bir gelsene yanıma. Şu güzel saçlarını anne nasıl yaptı? Bir gel. Bir gel. Oy. Gidelim mi?
Değil İmzaya.
Nereye gidiyoruz? Teyzeye.
Te e, teyzeye mi gidiyoruz?
Aa.
Nereye?
İlk bir işimiz var.
İlk.
Şuraya uğrayacağız bir yere, bir şey alacağız.
İmzaya mı gideceğiz?
Sonra teyze gideceğiz, tamam mı anne?
E tam da imza mı?
Anne gelmesin.
Anne neye gidiyorsun ki? Neden gitmiyorsun ki?
Ablanı bekliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Sıla teyzem mesaj atmış. Efendim yavrum. Gel annem.
Ne?
Sıla teyzem mesaj atmış.
Heh.
Milan Efe geliyorsa eğer iPad'ini muhakkak alsın diye.
Muhakkak alsın diye.
Hı hı.
Dilan sen gelme istersen biz gidelim. Anne gelmesin Dilan.
Gel, gel.
E gelmesin.
Gelsin.
Sen ne diyorsun be, desene şuna.
Peki.
Sen ne diyorsun be?
Öyle değil. Gelmesin.
Tabii ki de gelecek benim annem de.
Tabii ki de gelecek benim annem.
O zaman Nilda gelmesin.
Hayır.
Nilda da gelecek değil mi Milan?
O zaman hep gelmesin.
Ne oldu hayatım?
Ben gelmiyorum. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Aha.
Hadi hoşça kal, dostça kal.
Ebru da geldi.
Hoşça kal.
Dostça kal. Saçların ne böyle? He?
Bumerang atmış. Dedim ki bu ne hareketler böyle?
Evet, ben de tribe girdim, sildim.
Sileyim yazdım sonra bana. Hayır dedim, çok tatlıydı. Pay paylaş tekrarımı ya.
Tam kaydetmişsen bakarım, bir daha paylaşırım.
Kaydetmiş misindir?
Bilmiyorum.
Ben gidiyorum, özleyecek mi?
Evet, görüşürüz üç dört saat sonra.
Kalayım mı Sıla'da?
Yok ya, evim var, ne alakası var? Herkes kendi evinde.
Sıla herkes kendi evinde kalıyormuş, kalma diyor bana.
Tabii ki.
Engin'i darla. Ya da kalamam zaten. Nila'nın yarın okulu var, Milan okulu var.
Yani okul var, çocuk var. Ben gidiyorum, maç izlemeye zaten. Hadi görüşürüz.
İnşallah kazanır hayat.
Kazanacağız. üç sıfır.
Kaç?
üç sıfır Fener alacak.
iki bir diyorum. Bu story de burada dursun.
Görüşürüz.
Buradan doğru
Yasin abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz sormalı.
İyiyiz abi. Hadi oğlum hadi.
kart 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 var mı?
Yok ki bende. Bak şimdi terlikleri çıkarış hızına bakın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Paşam.
Ha.
Gel.
Geldi.
Hani nerede? Terlikle mi geldi? He?
Geldik ya.
Yo, sarıl bana.
Çok güzel değil mi?
Sizin evden daha huzurlu dedi.
Evet, hani şey böyle.
Sıloşumun. Ne?
Bir şey söyleyeceğim de olmuyor.
Söyle.
Hani ben severim böyle tek düze iki artı bir, üç artı bir evleri.
Ben de seviyorum.
Evet, hayır o yüzden daha huzurlu geliyor.
Geçebilirim.
Çok alışa geldiğimiz bir ev ya. O yüzden. Değil mi Sıla?
Nasıl TikTok'um?
Seni çok özledim Sıla.
Ben de seni aşkım.
Tırnaklarıma kızdın mı?
Kızdım.
Niye?
Ya kızdım işte Dilan. Ya gerçi zikir çekebilirsin, yapabiliyorsun da ama işte diğer sureleri nasıl yapacaksın yani, okuyacaksın.
Teyze bu ne? Teyze bu ne?
Çıkarttırırım ben, biliyorsun beni.
Sonuçta inşira ezbere biliyorsun. Bir oturduğunda yüz tane okuyorsun, iki yüz tane okuyorsun.
Öyle.
Hi, aşkım.
Kombinim yani.
Ne o?
Ne o?
Bu, bu flar.
Neyi?
Flar.
Ne bir daha söyle.
<laughs> Ne?
Flar. Flar.
Sıla seni çok seviyorum ya.
Keşke filer taksan.
Flar.
Ne o?
Ne takacağım?
Filo.
Flor.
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 O ne ya?
Flar.
Bu ne be?
Flar.
Ne?
Belçika'dan aldım.
Fular mı fular mı?
Reklam değil yaz aşkım.
Ya, al işte. Heh.
Sırf paylaşma diye dedim.
Mahvettin story'mi ya.
<laughs> Gel hadi takayım.
Ne o?
Flar. Flar.
Seni çok seviyorum.
Flor. Flar.
<laughs> Ya Sıla iyi ki varsın ya. İyi ki doğmuşsun.
Sen de öyle aşkım.
Ay bir dakika, şu an Sıla'nın ışığını deniyorum.
Ha, değil mi? Çok güzel.
Ne güzel. O ne yapıyorsun orada?
Çok. <laughs>
Ay ne güzel.
Evet, çok güzel aşkım.
Ama bu ne Sıla, sürekli profesyonel iş gibi. Ben uğraşamam ki bunu aç kapa.
İşte böyle filtresiz falan çok güzel yüz hatları falan belli oluyor. Cilt bakımı yaptırdım bu arada, o yüzden hala böyle parlak yüzüm.
Nerede yaptırdın?
Burada evde yapıyorum hep kendim.
Ya sana helal olsun.
Evet. Herhalde. Ay bu da...
Sıloş'um, kahvemi alıp geldim sana biliyorsun. Kafeinsiz.
Bunu bu sana özel biliyorsun bu fincan.
Bu fincan bana özel, küçük.
Evet.
Bakayım.
Çünkü küçük seviyorsun.
Dur bakayım Dilda ne yapıyor.
Sen. Makarna yapıyorlar orada.
Yemin et.
Evet.
Vallahi yapıyorlar.
Yemeyeceğim değil mi? Yiyeceğim mi?
Miloş'um ne yapıyorsun annem?
Şunu takmaya çalışıyor.
Dildoş ne yapıyorsun?
Makarna yapıyorum.
Ya, ya anne ya. Şunu teyzeye söyle halletsin.
Ne bebeğim?
P U B G yüklenmiyor. Niye?
Hı.
Nasıl yükleyeceğiz?
Bakayım.
Biz makarna ailesi olarak makarna giller.
Gel bak.
Sıla'nın evinde de makarna. Her şey yeri. Ay Roza'yı özledik be Dilda.
Evet.
Vallahi.
Yeri çok belli oluyor.
Aynen. Yapıyor musun Sıloş'um?
Yapıyorum. Aha. Bakayım pişti mi?
Anne.
Annem?
Tamam.
Biz nerede uyuyacağız? Biz, anne biz biz iki dakika sonra mı gideceğiz?
Yok, iki dakika sonra değil.
Nasıl, ne zaman?
Oturacağız teyzenle.
Oturacağız, gideceğiz.
Evet. <coughs>
Bismillahirrahmanirrahim diyecektim.
O hep öyle Sıla.
Başında diyorum ve her zaman öyle diyorum.
Tamam ama. Yakmayalım.
Bo'pti, gaplashamiz.
Bak bu çok güzel turşu. Nino yaptı.
Hmm.
Ev turşusu, evet.
Biz de yapıyoruz öyle.
İnanılmaz güzel.
Ha?
Biz de yapıyoruz ya turşu.
Turşu yapıyor.
He?
Turşu yapıyor Dilda'da.
Turşu mu yapıyor?
He he.
Ben de yapacağım. Var. Benim turşum çok güzel olur biliyor musun Dilan?
Bence de.
Elimin eminim, inanıyorum yani.
Aynen. Hadi tarifini ver bize Sıloş'um.
Şimdi benim sırrım bol şey e, nane. Şimdi bu kadar tereyağını koyuyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar.
Heh.
Senin yerin Milan iki.
Milan iki.
Milan iki. Milan gibi mi yapıyorum ben de?
Hmm.
Ondan sonra evet, marka yazan her şeyi alalım lütfen, şuradan göstermeyelim. Sonrasında Dilancım üç kaşık salça koyuyorum.
Ben de Sıla'dan öğrendim bu arada makarnayı yapmayı. O Sıla'nın makarnası.
Dilan ama ben ne yapardım?
Aynen.
İlk, ilk e, tavuk suyu, et suyu ben koyuyordum deremde. Hatırlamıyor musun, koyup yapıyordum.
Hadi aynen.
Ama şimdi zararlı yani tavuk suları, et suları yani. Bak şimdi sırrımız ne biliyor musun? Pul biber ve nane atacağız.
Karabiber.
Ama naneyi nasıl biliyorsun? Tepeleme at. Eline geldiği kadar, ne kadar geliyorsa tepeleme at. O yüzden benim nanem hep en büyüklerin içindedir yani. Bende nane hastalığı var. Tin içine, çayın içine nane koyuyorum.
Hadi. Bir dakika yetsin aşkım, hadi.
Bol nane.
Şimdi herkes kalkıp makarna yapacak.
Evet. Bol.
Mısırın var mı?
Mısır.
Patlatalım mı tavuklu?
Ya o gün alacaktım.
Tavuk suyu.
Bitti. Şeyde yoktu, bakarım şimdi. Patlatırız. Acılı seviyorsunuz siz. Bir de içine birazcık karabiber koyuyorum. Bu kadar.
Salçam bu kadar mı? Ben daha çok salça ve yağ koyuyorum.
Yok aşkım. Ben şimdi bunu su...
Bakayım Sıloş'um. Hmm.
Makarnamızı da koyduk. Birazcık karıştırıyoruz. Bol naneli. Benim sırrım bol nane. Tepeleme tepeleme.
Herkes kalkıp makarna yapacak. Nilda çok seviyor.
Bol. Nilda benim, benim makarnamı çok seviyor. Hmm. Bak salça az mı dedim, daha çok bile oldu. Gördün mü aşkım?
Aynen. Ellerine sağlık ablam.
Afiyet olsun. Suyla da biraz tereyağını, yağını da alıyorum. Şey yapıyorum.
Asla katı yağ kullanmaz.
Afiyet olsun.
Yanına turşu, yoğurt.
Asla. Asla zararlı çünkü yani. Benim bana anında alerji yapıyor.
Sıla çok güzel olmuş. Ebru'nun yediğine bakın. Nilda ile bizimkine bakın.
Bir de bana bak, sıfır. Hiç yemiyorum.
Yalana bak, biz gelmeden önce makarna istedim dedi.
Anlatıyordu şimdi.
Ama ama bir şey diyeceğim.
Az önce ne anlatıyordu Dilda?
Ama bir şey diyeceğim.
Oo.
Bak çöp attım, hiç beğenmedim.
Ben de yiyeceğim.
Ya.
Ben de yiyeceğim.
Hiç beğenmedim.
Ah keşke, biz şokuz. Az önce teklif ettik. Yok dedi şimdi video.
Sana brokoli yer misin? Aman. Bir sağlık şey.
Pırasa varmış teyzende.
Ne?
Pırasayı.
Aa, teyze de pırasa sevmiyor.
No, biliyor.
Niye Giydirmiyorsun ki sen kendini.
Bak böyle tabanlayacağım bunu bacım.
E, bu şey olacak.
Hani hiç yemiyordun? Ye, sünnet diyorum ben.
Ee,
Bir şey yapmıyorum ki. Tabağım bak böyle.
böyle oldu olmayacak.
Beni çek.
Milancığım gelip yer misin?
Beni çekmedin değil mi?
Ee, Dilda'yı çekiyordum.
Anne ne yemesi?
Oğlum az önce ben de yiyeceğim diyordun.
Bu ne be?
Ne anlarsın? Ha?
Sıcak değil aşkım bak. Acı da değil.
Yoğurt da ye, çok güzel.
Güzel mi? Gel. Gel yanıma.
Yoğurt ekşi mi?
Nilda yemeyeceksen ziyan olmasın ha.
<laughs> Nilda ver annem ver.
Tamam.
Ver tabağını anne.
Nilda ben bu zaten böyle arkaya yemekten insan kilo alıyor.
Orada da var. Gel. Getireyim mi?
Ama ben kilo verdim.
Doğru mu?
Kaçıncı tabağın?
Nilda'nın işte kalan.
Atma, Nilda'nınki bitti. Üstüne Dilda.
O zaman Dilda getirdi.
Getirdim.
Ama yarısını sana koydum. Ben ekmek yemiyorum ama.
Makarnayı bir zahmet.
Zahmet ekmek de yeme.
<laughs>
Sıla.
Makarnayı bize
O mu
Günde bir öğün.
zahmet.
rahatlatıyor senin vicdanını?
Aynen. Ekmek yemiyorum. Günde bir öğün yiyorum, bitti.
Anne, makarnayı bize zahmet.
Hı.
Annem.
Ye oğlum ye. Yedi. Yiyelim ki karnımız doysun değil mi?
Tadımlık.
Mutlu olalım. Hah.
Buna aşkım bu, bu, bu kadar bu kadardan bir şey olmaz Ebru.
Aha, dördüncü tabak.
Pişmemiş makarnaları da ver, onları da yiyebiliriz.
Allah bereket versin. Böyle bereketliyim işte. Yaptığımda böyle biter.
Sıla. Ama öyle doğru, bereketli oluyor.
Oy oy oğlum çok sevmişti.
Aferin.
Ablasının tabağından aldı. Ay ay ay.
Hmm.
Oy teyzem.
Çok güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş mu teyzem? Afiyet olsun.
Teyze spesiyeli.
Teyze spesiyeli.
Hmm.
Annem yoğurtla birlikte yesene yavrum.
Ay Dilancığım şuradan takipçiler var. Yeni takipçilerimiz var. Söyler misiniz? Diyecekler ki bunlar makarnadan başka bir şey bilmiyor. Ben çok hamarat bir kızım.
Doğru söylüyorsun.
Ee, aynı anda dört çeşit yemek yapabilirim.
Aynen.
Pilavımı da yanında yaparım.
Anne bak ne yapıyorum.
Şey gibi sanki.
C V'mizi nereye bırakalım?
Anne bak ne yapıyorum.
<laughs> Lütfen yani buradan herkese söylüyorum.
Evet. Sıla patatesi yap bugün ya.
Yapayım.
Ne patatesi?
Teyze spesiyelinden.
Patatese yoğurtlu yapıyor ya sos falan. Bir gün yapmıştı ya, çok güzel.
Hmm.
Şimdi dur.
He?
İsteyeceğim şimdi Can'dan, bakayım ne diyecek.
Ne isteyeceğim?
Alo.
Alo, alo babacığım.
Buyurun, o benim.
Can'a bir şey söyleyeceğim. Neyi unuttuk biliyor musun?
Yine ne oldu?
Tatlı, o yeşil yeşil tatlı var ya, yeşil.
Söyle bakayım, başımın belası.
Neydi adı onun?
Tamam, sus sus, onların yanında söyleme. İkimiz arası aramızda bölüşürüz zaten.
Can onu bölüşelim vallahi çürür. Bunlar zaten bir şey değil yok.
Tamam, onlar yemiyor zaten. Dilan'a söyleme ha benim yediğimi.
Patronunki o.
O kahve mavi içiyorum.
Yok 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 söyleme.
Arada ben yiyorum ondan.
Tamam tamam sen merak etme, bende o iş. Tamam sen onları şey yap, koy da kenara, geleceğim ya ayıralım.
Bak sana bak bana bak, senle aramızda eğer ki sağa sola sızarsa o zaman konuşuruz.
Tamam. Hayatta biliyorsun beni, kimseye bir şey söylemem.
Biliyorum Ebru, ben seni biliyorum.
Evet.
Yemin et bir de Ebru.
İnşallah bir şey söylemem.
Yok yok aynen aramızda kimse bilmiyor.
İstersen. Bayıl Feriha.
Merak etme.
İyi. Tamam babacığım, tamam.
Tamam hadi sen ayır onları kenara koy.
Ben tam ben direkt bagaja koyuyorum.
Koy tamam.
<laughs> Bagaja koyuyorlar bir de Sıla.
Tamam tamam hadi hadi sağ olasın. Çaktırma hadi bay bay.
Sıla. Çaktırma bagaja.
Yemiyorlar hayatım, ziyan olacak. Bari bırak yesinler yani.
Bir şey diyeceğim Dildan'ın.
Evet, olumlama, olumlamalar yapıyoruz böyle güzel güzel. Çocuklar var ya. Gözlerini kapat teyzeciğim. Kapat gözünü. Müziği ruhuna ver kendini. Heh, müziği dinle. Sadece müziği düşün. Kendini böyle çok güzel yeşilliklerin içinde hayal et. Top oynuyorsun, koşuyorsun. Annen, baban, Nilda. Hiç açma ama gözünü. Gözünü açarsan bozulur. Ne yapıyoruz anne? Ee? He? Anne gözünü açmak. Anlatsana ne yaptığımızı. Açarsan çıkarsın büyüsünden. Ee?